Biz duyuru çıktık mı? Ne oldu?
Al bir coin, al bir coin, ALB coin.
ALB Coin'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün 28 Haziran 2021 haftanın ilk iş günü. Yeni haftaya pozitif etkiyle başlayan kripto para piyasasını birlikte, daha doğrusu dinamikleri birlikte incelemiş olacağız. Dün bütün hepimizin, bütün kripto para topluluğunun yakından takip ettiği bir olay vardı. Bildiğimiz gibi küresel bir borsa olan Binance'in İngiltere ile olan sıkıntısı söz konusuydu. Binance UK'in FCA'den bir uyarı alması ve Binance Group altında toplanan Binance Market'ın engellenmesi durumu söz konusuydu. Ancak burada şöyle bir detay vardı. Binance.com herhangi bir sıkıntıdan etkilenmedi ve kullanıcılar işlem yapmaya devam etti diyebiliriz. Halihazırda incelediğimiz zaman biz aslında Binance UK'nin bir hayal olduğunu, yani şöyle Binance'in yapmak istediği bir durum olduğunu, ancak bunun bir takım regülatörlere takılı kaldığını, FCA'den onay alamadığını gözlemledik. Piyasaya etkisi oldu mu? Piyasaya negatif bir etkisi olmadı. Dün baktığımızda yatay eksendeki fiyatlama devam etti. Hala kripto para birimleri belli bir bant aralığında konsolide olmaya devam ediyor. Bir diğer haber İran'dan geldi. İran bugün itibariyle 30 tane madencilik şirketine lisans verdi. Bildiğimiz gibi Çin kaynaklı bir takım sıkıntılar söz konusu. Çin'de yapılan madenciliğin yasaklanması söz konusuydu. Burada madenciler gidecek başka yerler bakınıyorlar. Bunlardan bir tanesi Kazakistan. Miami'den bir yeşil ışık geldi ama oradaki durum netlik kazanmıştı. Çünkü elektrik maliyetleri İran'dakinden biraz daha fazla yüksek. İkinci el piyasasına baktığımız zaman madencilik cihazları çok ucuzlamış durumda ve başat aktör olan madenci cihazı satan firmalar ise buradaki satışını, yani Çin'deki satışını durdurmuş durumda. Yine dönüyoruz, İran lisanslı madenciliği destekliyor. Bir yandan lisansı olmayan madencilik firmalarına ise ağır yaptırımlar uyguluyor. Bunun sebebi de İran'da yaşanan elektrik kesintileri ve ev elektriğinin, ev enerjisinin kullanılması ve çevreye verilen zarardan kaynaklanıyor. Ancak lisanslı olduğunuz zaman bir takım farklı kaynaklar size sunuluyor ve burada hükümetin de isteği doğrultusunda madenciliğimizi yapabiliyoruz. Hash rate oranlarına baktığımız zaman ciddi derecede düşmeye devam ediyor.
Bir diğer açıdan düşük hash rate bu şekilde devam ederse zorluk derecesi de düşmüş olacak. Önümüzdeki günlerde bunu takip etmiş olacağız. Ancak madencilerin yaptığı bir takım açıklamalar var. Biz hash rate'i istediğimiz düzeye tekrar getireceğiz. Yani burada aslında şunu demek istiyorlar: biz savaşı henüz bırakmış değiliz. Peki bu haber etkilerinin piyasaya nasıl yansıması var? Öncelikle piyasaya bir bakalım. Bitcoin kanalına baktığımız zaman %4.28 oranında son 24 saatte pozitif etki göstermiş. Ethereum atağa kalkmış durumda, zira biraz sonra bakmış olacağız. Ethereum dominans seviyesinde de bir yükselme söz konusu. %9.87'lik pozitif etkiye sahip şu an itibariyle. Binance Coin'e bakıyoruz, %3.86. Evet, görece Bitcoin ve Ethereum'a nazaran tabii ki o etkiyi vermemiş. Hatta Cardano %4.26, Dogecoin %4.75. Ancak yine de XRP'ye göre ya da Polkadot'a göre ya da Litecoin'e göre biraz daha fazla pozitif etki yaratmış, daha fazla yükseliş kaydedebilmiş diyebiliriz. Dominans seviyesine bakalım. %47.38 Bitcoin dominans oranı var. Ve buradaki yükseliş devam ediyor, görece devam ediyor. Son birkaç gündür belli bir bant aralığında gidiyor, geliyor. %48.22 ile %47'ye ağırlıklı olarak kendine mesken edinmiş durumda diyebiliriz. Buradaki yataylık hangi kripto para birimimize yarıyor diyecek olursak Ethereum'a yarıyor. Ethereum %17.25'e çıkarmış durumda piyasadaki hakimiyetini. Aşağıda others diye nitelendirdiğimiz hacmen zayıf olan kripto para birimleri toparlanmaya çalışıyor. Ancak rally yaptığımız sıralarda edindiği %17.30'un epeyce uzağına düşmüş durumda. Hali hazırda %12.22'lik bir payı var piyasa içerisinde. Tether'e bakıyoruz. Tether dominansı bir miktar düştü ve yatay eksende ilerlemeye devam ediyor. Tether bizim için önemli. Buradaki dominans oranının geri çekilmesi pozisyonların bozulup aslında işleme girildiğinin bir şekilde tam tersi etki yarattığının söyleyebiliriz. Yani Tether'in dominansının yükselmesi, piyasadaki Tether hakimiyetinin artması, kullanıcının Tether'e yönelmesi, yani belki de evet yeni bir Tether alımı da söz konusu olabilir ama pozisyondan çıkarak Tether'e geçme durumu da söz konusu olabilir. Bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor diyoruz her zaman. BNB'ye bakacak olursak hakimiyet biraz zayıflamış durumda. ADA yani Cardano yatay eksenli fiyatlamasını ve hakimiyet oranını sürdürüyor. XRP'de henüz beklenen etki yakalanmış değil. Şimdi dilerseniz Bitcoin dolar paritemizle devam edelim. Bitcoin dolar ikinci kez geçtiğimiz günlerde yakın bir zamanda yine 29.965 desteğini test etti. Buradan bir ivme kazandı ve hali hazırda gün içerisinde 35.000'leri zorladı. Bizim için önemli bir bant aralığı çünkü kanala geri dönüş yaptı ve kanaldan çıkışı Sonrasında ivme yakalanabilecek bir bölge olarak değerlendiriyoruz açıkçası. Dar bir makasımız var. Günlük grafikte beliren yükseliş trendiyle yine günlük grafikte beliren düşüş kanalının arasında oturan bir bölge. Bu da 35.000 ile yaklaşık olarak 39.000 seviyesine denk gelen bir alan. Burayı kırarsa bir sonraki stepte biz 40.200'e kadar ivme bekleyebiliriz. Daha önce test ederek aşamadığı bir bölgeydi. Satış baskısı aldığı bir bölgeydi. Kademeli olarak 40.000 üzerinde zaten diğer yayınlarımızda da üzerinde durduğumuz gibi 40.000 üzerindeki seyri görmemiz bizi rahatlatacaktır. Bunun dışında yakalanacak olan ivmeler kısıtlı kalabilecek düzeyde olacaktır ve yer yer geri çekilmeler yaşanacaktır. Biz ilk stepte anlık olarak bakıp bir vadede düşen bir piyasada nasıl aksiyon alabiliriz diyecek olursak zaten ağırlıklı olarak 29.965 seviyesini daha önce sizinle paylaşmıştık. Bu bölgeyi iki kez test ederek sonrasında 34.540'ları denediğini, üzerine de çıktı. Evet, 35.000'leri gördü ama burada çok fazla kalıcı olmadı. Sadece anlık borsalarda görülen fiyatlardı bunlar. Biraz önce saydığımız bant aralığında konsolide olduğunu gözlemliyoruz. Yani işlemler bu noktada değerlendiriliyor ağırlıklı olarak. Geçmiş dönemde beliren kanalın direncinden tekrar bir dönüş yaşarsa eğer biz yine benzer alanı görebiliriz. Yani 29.000'lere doğru bir çekilme test edebiliriz ama arada neyi takip edeceğiz? Bu aralık çok diyorsak eğer 32.662 Fibo dönüş seviyesinden kontrol edebiliriz, bakabiliriz. 29.000'e kadar her şey olağan karşılanabilir. Daha önce test edip toparlanabildiği ve güçlü bir destek bölgesi oluşturabildiği bir alandı. Ancak 29.000'i kırarsa bu sefer biz aslında kademeli olarak 28.000 ve 24.900 seviyelerini izleyebileceğiz. Genel resme bakacak olursak bir de şöyle bir grafiğimiz var. Özellikle Bitcoin kârda olan adres sayısı son 8 ayın en düşük seviyesinde ilerlemeye devam ediyor Glassnode verilerine göre. Yani piyasadaki yaşanan geri çekilme buradaki cüzdanlara da yansımış durumda. Şöyle bir durum yaşanmış olabilir. Kardan zarar edenler ya da pozisyonundan zarar edenler bir şekilde şu anki portföyüyle daha fazla Bitcoin alabilecek potansiyeli olanlar ve gerçekleşmemiş karı ya da zararı hesapladığımız zaman elde ettiğimiz veriler doğrultusunda ve Glassnode'un açıkladığına göre son 8 ayın en düşük seviyesinde karlılık devam ediyor. Yani yatırımcının zararı devam ediyor diyebiliriz. Ethereum dolar grafiğimize geçelim. Dominans seviyelerinde değerlendirdiğimiz gibi Ethereum hakimiyet oranını bir miktar artırmış durumda. Günün yıldızları arasında diyebiliriz. Yaklaşık olarak %10'ları gördü pozitif seyirde. Halihazırda yine inceleyecek olursak günlük grafikte 9 günlük hareketli ortalamayı test ediyor. 9 günlük hareketli ortalama şu an destek konumunda ama direnç olarak test ettiği bölge 1955'lerde, halihazırda 2000'in üzerine zorluyor. Yani hareketli ortalamayı kırmaya yeltenmiş durumda. Hacme baktığımız zaman evet çok istediğimiz düzeyde değil ne yazık ki hala ama ufak tefek kıpırdanmaların gelmesi ve olağan düşüşünde 1750 desteğinin üzerinde kalabilmesi bizim için önemliydi. Daha önce de vurgu yaptığımız bir alandı burası. 1750'leri tekrar görebilir ama burası güçlü bir destek, burayı kırarsa altı zaten 1600'e gidecektir söylemlerimiz olmuştu. 1750'den toparlandığını gözlemliyoruz. 2000'in üzerinde halihazırda kalıcı olabilirse eğer kademeli olarak 2200 sonrasında 2400 seviyeleri takip edilebilir. Güçlü bir trendi vardı. Özellikle günlük grafikte baktığımızda yükseliş trendi bayağı kuvvetli gözüküyordu. O yüzden tekrar trendi teyit için geri dönüyor olabilir. 2400'ün üzerinde bir fiyatlama ve tekrar trendin içerisine dönüş görmemiz bizim için önemli. En azından alış reaksiyonlarının devamlılığı açısından bu kritik. Bunu sağlayamazsa yine tekrar benzer bir hamleyle bir satış dalgasına girebilir. O yüzden biz şu an itibariyle ilk olarak neye bakacağız? 2000'in üzerinde kalıcı mı? Kalıcı ise 2200, 2400. 2400'ü kırabilecek mi? Kırarsa trend içine geri dönüş yapmak için bir hamlesi olmuş olacak. Ama dönemezse dediğimiz gibi tekrar test ettiği bölgelere geri çekilecektir. Peki aşağıda eğer hareketli ortalamayı kıramazsa ve tekrar yine 2000'in altına sarkarsa 1750'ye kadarki olan fiyatlamaları olağan karşılayabiliriz biz bu noktada. 1750'nin altına sarkmadığı ve toparlanma alabildiğini gördüğümüz an burası dar bir bantta fırsat olarak değerlendirilebilir. 1700 altına sarkarsa, 1750'nin altına sarkarsa 1615 ve sonrasında belki 1500'leri takip edip bir ara destek yapıp sonrasında 1300'e yönelebilir ama halihazırda yine inceleyecek olursak biliyorsunuz Londra Hard Fork'unun testleri başladı. Şu an itibariyle sorunsuz ilerliyor. Piyasada evet can sıkıcı haberler gelmeye devam ediyor ama piyasa bunu absorbe etmeyi belki de zamanla öğrenecektir diye düşünüyoruz. Endekslerle olan bir korelasyonumuz var. Şu an pozitif ilerliyor. Endekslerin durumunu ve piyasadaki likit bolluğunu da göz önünde bulundurarak biz bu sefer işlemlerimize devam edelim diyoruz. Şimdi Matic'e bakacağız. Sonrasında adaya yani Cardano'ya bir göz atmış oluruz. Ufak tefek zincir analizlerimiz vardı. Aktif adres sayısında bir gerileme söz konusu. Geçtiğimiz aya nazaran %20'nin üzerinde, hatta neredeyse %30'a yakın bir eksisi söz konusu. Yani burada yatırımcılar aktif olarak çok fazla işleme girmiyorlar. Biraz daha sanki bekle gör, izle gör stratejisiyle ilerleyen yatırımcılarda olduğunu söylemek mümkün. Matic'in 4 saatlik grafiğini incelediğimizde hala düşüş trendindeki fiyatlamasını devam ettirdiğini gözlemliyoruz. Aşağıda biz ne demiştik? 0.82'li seviyelere kadar ki olan fiyatlamaları olağan karşılayabiliriz. Ama şu an itibariyle tam bizim destek bölgemiz üzerinde olan birin üzerinde konsolide olmuş durumda. Aynı zamanda 9 günlük hareketli ortalama ekseninde fiyatlanmaya devam ediyor. Yani 9 günlük hareketli ortalama yaklaşık olarak bir desteğine denk gelen bir bölge. Bu bölgede şu an itibariyle kalıcı. Şöyle biraz açalım. Şu an itibariyle kalıcı ancak bizim bundan daha fazlasına ihtiyacımız var. Gördüğümüz gibi hacim inanılmaz derecede zayıflamış durumda. Ticaret hacmi gerçekten küçülmüş gibi gözüküyor. İncelediğimizde kararsızlık bölgesinde olduğunu görüyoruz MATIC yatırımcılarının. Eğer burada tercihini long pozisyonlardan yana kullanırsa yine biz şöyle diyelim, onay mekanizmasını da katalım. Bir önceki zirveden baz alacak olursak 1.23'lere denk gelen bir alan buraya kırarsa kademeli olarak 1.49 ve sonrasında 1.70'e kadar ivme kazanabilir. Matic'e bakarken Binance Chain'de olan durumu da göz önünde bulundurabiliriz. Yani bu şekilde talep, özellikle Çin yatırımcısının talebi ne düzeyde, bunu inceleyerek belki de işlemlerimizi yapabiliriz ama şu an itibariyle MATIC yatırımcısı istenilen hacmi verebilmiş değil. O yüzden bantlar sıkışmış, daralmış durumda, hacim zayıflamış durumda. Eksenden sıyrılması için biraz daha fona ihtiyacımız var Matic'te. Peki aşağıda tekrar neyi tekrar etmiş olalım? Bir desteği bizim için çok önemli. Birin altına sarkarsa 0.82'ye kadar tolere edebiliriz. Bu geçmişte zaten test edip toparlama alabildiği bir bölge, güçlü bir destek seviyesi. O yüzden bunun üzerinde tutulması tekrar MATIC kanadında belki de farklı bir fırsat yaratacaktır. Adaya geçelim, Cardano'ya. Bildiğimiz gibi Alonzo Blue 2.0 testleri devam ediyor. Ağustos ayında eğer her şey beklendiği gibi giderse Cardano tarafında da güzel DeFi projeleri öne çıkabilir ve bu noktada artık Ethereum DeFi yatırımcısı da belki Cardano'yu tercih edebilir. Ama şu an hali hazırda piyasadaki hacimsizlik biraz daha Cardano'ya da yansımış gibi gözüküyor. Yine de bir hamlede bulundu, biraz cılız da olsa çok uzun zamandır fiyatlandığı düşüş kanalından sıyrılmayı başardı. Hali hazırda kanalın direnç bölgesine denk gelen ve şu an itibariyle destek konumunda olan bölgeyi test ettiğini gözlemliyoruz. Bu aynı zamanda 9 günlük hareketli ortalamayla 20 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bir alan. Şöyle biraz yukarı almaya çalışacağım. Biraz bağlantıda sıkıntı olabilir.
Evet, alanı tekrar alanın üzerinde kalmaya çalışıyor gördüğümüz gibi. 9 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı doğru kesmiş durumda. Burada biraz daha hacimle birlikte alışlar tetiklenebilir ve kademeli olarak 1.34 ve 1.42 seviyelerini biz takip edebiliriz. Özellikle 1.34-1.42 bandından çıkışı bizim için çok önemli. Çünkü geçtiğimiz günlerde test edip üzerinde kalamadığı bir bölge. Burası 1.42'yi kırarsa işimiz biraz daha rahat. 1.54'lere, 1.68'lere ve sonrasında piyasanın toparlanma durumuna göre, koşullarına göre tekrar kademeli olarak ivmesini yakalayabilir diyoruz. Aşağıda 1.27 bizim için kritik. Hatta şöyle bir ara bant oluşturacak olursak 1.27, 1.21 bandı buralara kadar bir sarkma yaşayabiliriz. Bunun altında ise 1.13 desteğini takip edeceğiz. Genel çerçevede adayı yorumlayacak olursak ADA için bir seviyesinin üzeri bizim için anlamlı. Birin üzerinde kaldığı müddetçe biz ufak tefek kendi pozisyonumuza göre belki de bir strateji oluşturabiliriz. Ve şu an itibariyle düşüş kanalını da kırmaya meyletmişken biraz daha hacim gelirse eğer kademeli olarak fiyatlamaya başlayabilir diyoruz. Ama birin altına, yani bir seviyesine kadarki olan fiyatlamalar çok kötü bir senaryoda olağan karşılanabilir. Polkadot'a bakalım. Polkadot 13.61 desteğini test etti. Bu daha önce <clears throat> yayın yaptığımız sırada sizinle paylaştığımız bir Fibo seviyesiydi. Dip seviyesi olarak aldığımız bir bölgeydi. Yine bölgeden toparlanmaya çalışıyor ve kararsızlık evresinde çok fazla oyalanmış durumda. Yani denge seviyesine yakınlığıyla dikkat çekiyor. Eğer burada da diğer coin'imizde olduğu gibi 4 saatlik grafikteyiz bu arada Polkadot'ta. Alıcılar gücünü koruyabilirse, biraz daha hacim artarsa eğer kademeli olarak biz Polkadot için 16 ve 19 sonrasında 22 seviyesini takip edebiliriz. Yükselen bir kanal içerisinde fiyatlamasını sürdürüyordu. Altcoin'lerde yaşanan geri çekilmeyle birlikte bu kanalı aslında kırmak için çok fazla etki bulamadı ve sonrasında kanal ortasından dönüş aldı. Kanal desteğini de kırarak geçtiğimiz periyotta test ettiği 13 seviyelerine yeniden test etmiş bulundu. Hacim yine zayıflamış durumda. Altcoin'ler bildiğiniz gibi hacmen zayıf olan altcoin'lerin zaten piyasadaki dominans oranı da düşmeye devam ediyor. Burada diğer analizimizde de değerlendirmiştik. Yıldız oyuncu olabilecek coinlere biraz daha fazla rağbet var. Fazlası için piyasadaki genel koşulun toparlanmasına, biraz daha pozitif haber etkilerini görmemize ve önümüzdeki dönemde yatırımcı kanadında stres yaratmayacak, yani hem düzenleme açısından hem madencilik açısından gelecek kaygısı yaratmayacak bir durumun olmasına ve Uzlaşma doğrultusunda kripto para piyasasının biraz daha fazla benimsenmesine ihtiyaç duyuluyor ve tabii ki de fon girişine ihtiyacımız var bu doğrultuda. Ama bu bahsettiklerimizde ufak tefek piyasaya fonlar kaymaya devam edecektir. Buradaki videomuzun başında da belirttiğimiz gibi piyasadaki likit bolluğuna bakmış olacağız. Enflasyon riski ne durumda? Balinaların adresleri ne durumda? Bunları incelemiş olacağız. Duruma göre belki de atağa kalkabiliriz. Aşağıda bizim için önemli olan 13 demiştik. 13'ün altına sarkarsa ilk etapta 10.24, sonrasında 8.32 seviyesine kadar fiyatlama görmemiz mümkün olacaktır. Şimdi dilerseniz biz video bölümümüzde, sohbet bölümümüze biraz göz atalım. Sizden gelecek olan sorulara beraberce bir bakmış olalım. Bu arada coinlerimizi bir sonraki videomuzda detaylı bir şekilde inceleyip, gözlemleyip buna göre bir aksiyon alacağız, analizini yapacağız. Diğer türlü yapacağımız olan sorduğunuz sorularda, evet, internette hata olabilir. Evet, internette bugün ufak tefek bir sıkıntı yaşadık ama sonrasında bir toparlama oldu. Tron'u bir sonraki analizimizde yapalım. Kolay gelsin dilekleriniz için teşekkür ediyoruz ve EOS'u da alalım gündemimize. Bitcoin bu seviye üzerinde tutunabilecek mi diye bir soru geldi Berat Bey'den. Şimdi şöyle, ağırlıklı olarak biz aşağıda neyi test ettiğini, maksimum nereye kadar çekildiğini gözlemleyebildik. 29 bin seviyesine, yani 30 binin altına bir miktar toparladı ancak buradan reaksiyonlar gelebildi. Hali hazırda biz hareketli ortalamalara bakalım. 35 çok önemli bir bant aslına bakacak olursak. 35-40 bandını kırabilirse bizim için önemli olan periyot bundan sonra başlıyor demektir. 35'i test ediyor. Kırmak için henüz yeterli gücü yok. Biraz daha biraz önce dediğim gibi fon girişine ihtiyacımız var ama 35'in üzerinde tutunması ağırlıklı olarak biraz önce bahsettiğimiz bandı kırması reaksiyonun devamlılığını sağlayacaktır. Ama 35'in altında kaldığı zaman portföyde biraz daha dikkat etmekte yarar var. Tutunamazsa 32.660 seviyesine kadar sarkma yaşanabilir ilk etapta. Bu ara destek seviyesi. Buralarda belki değerlendirilebilir ama bölgeden negatif ayrışırsa belki de geçtiğimiz günlerde 3 kere test ettiği o 30.000'in altını tekrar test etme ihtimali bulunuyor. Evet, tepeler alçalarak devam ediyor. Şu an aslında bizim için önemli olan ne? Sadece yükselirken trade etmek değil. Aslında düşerken de dip seviyesi neresi olabilir? Hangi dipten dönüş alabilir diyerek belki de işlemlerimizi yönetmek de biraz pozitif olabilir. Nereye kadar? Bir sonraki zirveye kadar. Eğer zaten onu geçemezse tekrar pozisyonu azaltarak farklı bir aksiyon alarak Pozisyonu kesip daha da aşağısından almak için fırsat kovalayabiliriz. Mesela Cardano bu açıdan çok güzel bir fırsat verdi. Çünkü bir kanal içerisinde hareket etti. Biz evet Cardano'da fiyatın çekildiğini gözlemliyoruz ama güvenli bir trade etme alanı, tabii ki de zararda olanlar için bahsetmiyorum ama en azından piyasaya girip işlem yapmak isteyen kişiler kanal içerisi, kanal desteği ve kanal direnci boyunda işleme girebildikleri için biraz daha spesifik, en azından öngörülebilir düzeyde işlem alanı, trade boşluğu bırakmış oldu. Bizim ana itibariyle şu an piyasa düşüyorken bu tarz işlemleri yakalamamız lazım diyoruz. Haftalık kapanış güzel geldi. Yeni haftaya pozitif başlamış olduk ve Binance'in bu yaşadığı sıkıntıya rağmen piyasa en azından nerede ne yapacağını bir nebze iyi tahlil etmiş oldu. Bu çok güzel, pozitif bir şey aslında. Ortada bir sıkıntı var ama zaten Binance UK faaliyette değil. Kullanıcı bunun çok iyi farkında. Zaten spot piyasadan işlem yapabiliyor ve Binance rahatlatıcı bir etki yarattı. Tam tersi bir reaksiyon olsaydı eğer, bir panik havası yaratılsaydı şu an biz bu fiyatlamaları muhtemelen görmüyor olurduk. Biraz daha kötü bir senaryo bizi bekliyor olurdu ama en azından hem Binance'in biraz daha sağlam durması hem de yatırımcının olayları iyi tahlil edebilmesi neticesinde ve önümüzdeki süreçteki beklentiler de çok önemli bu arada. Madencilerden de rahatlatıcı etkiler, rahatlatıcı açıklamalar gelmeye devam ediyor. İran bu konuda güzel bir adım atmış durumda. Özellikle gün itibariyle 30 tane madencilik firmasına lisans vermesi ve izinli bir şekilde madenciliğin önünü açması bana kalırsa diğer birçok ülkeye de ön ayak olabilecek, pozitif etki yaratabilecek, bir domino taşı etkisi yaratabilecek bir durumdu. Şimdi de bir sonraki seviyede bakalım. 35'i kırarsa bir sonraki seviye 38.000, hatta 38.000'in üzerine bir miktar daha atabilir. Coinler sıfırlanabilir mi? Öyle bir durum söz konusu değil şu an itibariyle. Teknik olarak evet, arz talep doğrultusunda ilerliyor ancak kendisini biraz daha farklı bir kapsamda kanıtlamış bir piyasa var şu an karşımızda. Artık çok bilinen hem fon yönetim şirketleri hem banka hem diğer Tesla gibi, yani sadece Tesla değil ama Tesla vari uluslararası dev firmaların kabul etmesi ve yatırımlarının portföylerinin de bir kısmını bu alanlara aktarması, aynı zamanda bu kadar parasal genişleme varken, bu kadar likit bolluğu varken enflasyon riskinin de ortaya çıkmasıyla Bitcoin'in enflasyon oranının düşük olması ve neredeyse dijital altın olarak tabir ettiğimiz kripto para birimimizin belli bir seviyenin üzerinde tutmaya yarayacağını düşünüyoruz açıkçası. Yani burada 65 binlerden zaten 30 binlere, 30 binlerin altını görmüş bir durum söz konusu Bitcoin dolar açısından bakacak olursak ve Şöyle düşünelim, ciddi miktarda ucuzlamış bir ürün var karşımızda. Belki bir miktar daha sarkabilir ama pozisyona girmeye razı olan en azından geçmiş skalasına ve gördüğü yeri piyasa bir daha unutmaz, tekrar deneme ihtimali olur düşüncesiyle geçmişten davranışsal olarak da tabii bakacak olursak geçmişten referans alma güdüsüyle illaki alımlar gelir. Yani bugün belki bu söylediğimiz birçok altcoin için geçerli olmayabilir çünkü binlerce altcoin var ve bazıları belki hayatta kalma şansı olmayan coinler bunlar ama yine projelerine, tabanlarına iyi baktığımız zaman hayatta kalabilecek olan ve finansal piyasalara ışık tutabilecek olan bir sürü kripto para birimi var. O yüzden ve alıcısı da var, bir tabanı da oluşmuş durumda. Hatta şöyle bir biraz şey olacak ama yapılan araştırmalara göre zaten 25-45 yaş arası kitle fazlasıyla istekli kripto paralara karşı. Mesleki açıdan da bakacak olursak yeni neslin belli bir düzeyde olan özellikle neslin tamamıyla kafasal yapısını, zihin yapısını bu yönde evrilttiğini biz gözlemliyoruz. Zira finansal piyasalarda konuya fazlasıyla eğilmeye başlamış durumda. Çünkü burada hiç de azımsanmayacak bir kitle söz konusu. Emirlere şöyle bakabilirsiniz emirlere. Bir tane site var. Bunu paylaşabiliriz. Aslında CoinFarm diye hatırlıyorum. Burada ilk üç borsanın alış ya da satışının yüzdesinin ne olduğunu söyleyen bir platform CoinFarm. Buraya girip buradan kontrol edebilirsiniz. Piyasanın yüzdesi ne yönde? İşte piyasa ağırlıklı olarak long'da mı short'ta mı? Bu sadece belli bir borsa için değil. İlk üç borsayı küresel anlamda söylüyorum. İlk üç borsanın ağırlıklı olarak pozisyonlarını incelemeniz için güzel bir sitedir. Tavsiye edebilirim. Bakabilirsiniz. Meksikalı milyarder evet kendi bankasından Bitcoin kabul edecek ya ama şöyle değerlendirelim. Birkaç tane olumsuz habere rağmen bir tek bu haber değil aslında. Piyasanın algısı da yavaş yavaş hani bu tarz ufak tefek de diyebileceğimiz bir ne derler ona, pozitif habere gebe aslında piyasa ve belli bir yerde tutulması hem geçmişte kurumsal alımlarında geldiği bölgeye çok fazla inmemesi ve pozisyonların kurtarılması açısından önemli gözüküyor. Şu an itibariyle piyasa belli bir düzende konsolide olmuş durumda. Biraz önce bahsettiğimiz destek direnç boylarıyla birlikte hareket edersek zaten sizin de dediğiniz gibi pozitif, yani ufak tefek de olsa bir pozitif haber gelecek olması bile sadece bir bankanın BTC kabul ediyor olması değil, fon yönetim şirketleri de biliyorsunuz belli bir yüzde oluşturdu. Güzel önümüzdeki süreçte ivme yaratabilecek haberleri de bıraktı. Hali hazırda absorbe edebiliyor piyasa bunu. Bizim aslında bunu düşünerek şu an itibariyle çok da kötü bir yerde olmadığımızı söylemek mümkün.
Teşekkür ediyorum. Sorularınızı yanıtlamaya çalıştık. Yazmış olduğunuz coinleri bir sonraki videomuzda, yani çarşamba günü 16.30 civarında yapacağımız canlı yayınımızda tekrar dile getirmiş olacağız. Yazmış olduğunuz coinleri dikkate alacağınızı belirtmek isteriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olup bir de bildirimlerinizi açmayı unutmayın diyoruz. İyi akşamlar dileriz.
Al bir coin, al bir coin, ALB coin.